Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Yakup okulda. Biz Asel Mina'lara geldik. Bakın arkadaşlar, Asel Mina ne giymiş? Kilot bez mi deniliyor buna? Tuvalete yeni öğreniyormuş. Asel, artık altımıza çişimizi kakamızı yapmıyoruz değil mi? Tuvalete gidiyoruz. Dön bakalım bakalım sana. Sakın altına etme, tamam mı? Arkasında ne varmış? Ay tekne, havuzda bir tekne var. Ne kadar güzelmiş kilot bezin. Asel Mina, tuvalete gidelim mi? Hadi tut elimi. Tut, kapıyı aç. Sakın altına etme, tamam mı? Yakup okula gitmiş, birazdan gelecek. Yakup da seni çok özlemiş dedi. Ben Asel Mina'lara geleceğim. Asel Mina'nın şu an tuvaleti gelmiyormuş. Gel gel Asel Mina. Odaya bakalım mı? Odada ne var? Koşun. Arkadaşlar, Asel Mina'nın hazinesini bulduk. Asel. Dolabın içine koyayım mı seni? Anne seni bulsun. Annen seni bulsun. Beşiğin içine koyayım mı? Aa, bakın burada ne varmış? Asel Mina, bunu eve götüreyim mi? Yakup'a, Yakup oynasın. Götüreyim mi Asel Mina? Götüreyim mi? Hadi senin araban nerede? Arabanı çıkart. Işığı açayım, çok karanlık oldu. Asel sakın altına yapma, tamam mı? Çişimizi falan tuvalette yapıyoruz. Asel Mina yeni yeni tuvaleti öğrenmeye çalışıyor arkadaşlar. Yakup'un saatine de çok az kaldı. Benle Asel birazdan Yakup'u da alacağız. Asel gel gel, skuterını biraz kullan. Annem bizi görse çok kızacak ama yine sakladığı oyuncaklar burada, bakın arkadaşlar. Asel Mina, senin oyuncaklarının hepsini ben eve götüreceğim, tamam mı? Yakup oynasın. Asel sen çok komiksin ya. Kilot bezle. Hadi sür bakalım, hadi git koş. Sür bakayım. Sür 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 sür. Aferin sana. Asel Mina, Yakup'u çağır bakayım. Yakup'un adını söyle bakayım. Asel Mina. Asel Mina kamerayı görünce çok utanıyor. Niye bu kadar utanıyorsun? Kamera kapanınca bülbül gibisin ama. Hadi gel, başka bir şey vereyim sana. Ver onu bana Asel. Gel, motor vereceğim sana. Yakup gelince Yakup'la oyun oynayın. Saklambaç oynayın, tamam mı? Dur dur dur, sana şunu vereceğim. Hangisini istiyorsun Asel? Bu. Tamam. Ay Asel Mina sırtım ağrıdı. Kocaman motoru var Asel Mina'nın. Hadi bin bakalım, düt düt yap. Düt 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 düt. Düt düt. Araba geliyor, çekilin yoldan. Gel beni takip et Asel Mina. Peşimden gel. Gel peşimden gel. Hadi gel. Bu tarafa döndür arabanı. Döndür döndür döndür. Dur sana yardım edeyim. Öyle değil Asel Mina, bak. Kalk bakayım. Şöyle arabanı çeviriyorsun. Bekle bekle ama ben gideyim, sen sonra gel. Asel Mina şimdi gel bakalım. Hadi gel.
Hadi gel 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 gel. Düt düt. Yolcu var mı? Asel Mina şoför olmuş. Herkesi götürüyormuş. Şimdi başka bir oyuncak deniyoruz Asel Mina. Hadi kalk bakalım. Şimdi ne çıkartayım? Asel Mina şimdi ne çıkartayım sana? Şimdi de Asel Mina. Ay şu oyuncak arabayı çıkartalım. Bebek var mı Asel? Asel bebek var mı? Bebi nerede? Şunu koyalım içine. Hadi şunu koy bakalım. Aa, içinde kalsın. Asel bebeğini sür bakayım. Asel bu tarafa getir, bu tarafa bebeğini anneye götürme. Anne bize kızar. Biz gizlice senin odana girdik. Hayır hayır gel. Asel anne kızar bize. Gel gel gel. Şş, sessiz ol. Anne bize kızar, ben gizlice getirdim. Dedi sakın Asel Mina cezalı oyuncak verme dedi. Tuvaletin geliyor mu Asel Mina? Hadi gel gel beni takip et Asel, koş. Arabanı sür, beni takip et, bebeğini sür bakayım. Bak bebi uyudu. Bak aa, bebi uyumuş. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Biz Yakup'u almaya gidiyoruz. Yakup'un okul saati geldi. Asel Mina ile beraber şimdi gideceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bize like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Uyuyor bak, evet uyu. Hadi Asel Mina bay bay yap arkadaşlara. Asel Mina. Asel bay bay yap Asel. Bay bay. Görüşürüz.